Perakende satış ekranında nasıl iskonto uygularız? Yapılan perakende satış işlemleri ile ilgili 5 farklı şekilde iskonto girişi yapabiliriz. Perakende satış ekranında iskonto uygulamanın birinci yöntemi, seçtiğimiz stoğa sürekli olarak aynı oranda iskonto uygulamak istiyorsak, perakende satış ekranı üzerinde stoğu seçtikten sonra klavyeden F9 kısa yol tuşuna basarak stok kartını açarız. Stok kartındaki iskonto hanesine bu stok için uygulanacak iskonto yüzdesini yazıp kaydederiz. Bu işlemden sonra perakende satış ekranında bu stoğu seçtiğimizde uygulanacak iskonto oranı otomatik olarak perakende satış ekranına gelir. Perakende satış ekranında iskonto uygulamanın ikinci yöntemi ise perakende satış ekranında iskonto hanesine stoğa uygulayacağımız iskonto yüzdesini manuel olarak girebiliriz. Perakende satış ekranında iskonto uygulamanın üçüncü yöntemi. Perakende satış ekranında bir stoğa birden fazla iskonto uygulayabiliriz. Bunun için iskonto uygulayacağımız stoğu seçeriz ve menü butonunu tıklarız. Karşımıza gelen listeden çoklu satır iskonto gir seçeneğini seçeriz. Açılan pencerede stoğa ait 4 farklı iskonto miktarı girebiliriz. Uygulayacağımız iskonto yüzdesini yazdıktan sonra aktar butonuna basarız. Alt alta girdiğimiz iskonto oranlarının ortalaması perakende satış ekranındaki iskonto hanesine tek bir iskonto kalemi olarak aktarılır. Perakende satış ekranında iskonto uygulamanın dördüncü yöntemi. Perakende satış fişinin toplam tutarına yüzde oranında iskonto uygulamaktır. Toplam tutara yüzde oranında iskonto uygulamak için özel iskonto kısmındaki ilk kutuya iskonto yüzdesini yazarız ve Enter tuşuna basarız. Yazdığımız yüzdelik iskonto oranına göre parasal olarak ne kadar iskonto yaptığımız otomatik olarak karşımıza gelir. Perakende satış ekranında iskonto uygulamanın 5. yöntemi. Perakende satış fişinin genel toplam tutarına yüzde oranında değil de tutar bazında iskonto uygulamaktır. Bunun için F5 kaydet butonuna basarız. Karşımıza gelen işlem tamamlama ekranında iskonto tutarı kısmına genel toplam tutarına uygulamak istediğimiz iskonto tutarını yazarız. Buraya yazdığımız iskonto tutarı özel iskonto kısmına hem tutar bazında hem de yüzdelik olarak otomatik olarak aktarılır. Bu yöntem ile iskonto uygularken bilmemiz gereken bir ayrıntı vardır. Programın burada iskonto uygulama mantığı, perakende satış fişi KDV hariç olarak düzenlenmişse iskonto tutarı kısmına yazdığımız tutar KDV hariç tutar olacaktır. Bu yüzden iskonto tutarının üzerine KDV miktarı eklenerek genel toplamdan düşülür ve bu şekilde toplam kısmı hesaplanır. Örneğin tutar kısmı 236 lira olsun ve tutar üzerinden 6 liralık iskonto uygulamak isteyelim. İskonto tutar hanesine 6 lira yazıp Enter tuşuna bastığımızda toplam kısmında iskonto uygulanmış rakamı görürüz.
Burada toplam tutar hesaplanırken perakende satış fişi KDV hariç olarak düzenlediğimiz için uyguladığımız 6 liralık iskonto KDV hariç iskonto tutarı olup 6 lira artı KDV tutarı hesaplanarak genel toplamdan düşülerek iskonto uygulanır. Perakende satış fişi KDV dahil olarak düzenlenmişse bu kez de uyguladığımız 6 liradan KDV tutarı düşüldüğünde kalan miktar genel toplamdan düşülerek iskonto uygulanır. Perakende satış ekranının alt kısmında bulunan satır iskonto toplamı kısmı seçili olan satıra uyguladığımız iskonto toplamını gösterir. Toplam iskonto tutarı kısmı özel iskonto ile satır iskontolarının toplamını gösterir.